Bu gece çok güzel bir geceydi. Ben hiç bitmesin istedim bu gece. Ben seni çok özledim Yiğit.
İclal, benim çalışmam lazım. Sen de çok yorgunsun. Hadi yat uyu.
Yorgun değilim ben. Yorgun değilim diyorum Yiğit. Duymuyor musun sen beni? Yeter artık Yiğit, yeter. Ben senin karın değil miyim ya?
Allah'ım. Ne oluyor?
Ben senin karın değil miyim Yiğit? Sen bana neden dokunmuyorsun ya? Sana seni çok özledim diyorum ya. Çok özledim seni diyorum. Anlamıyor musun sen beni? Yeter artık ya.
Bağırma!
Bağıracağım. Burada bağıracağım. Herkes duysun benim kocamın benden nasıl kaçtığını. Bana nasıl dokunmadığını duysunlar.
Yeter. Yeter İclal, yeter.
Asıl sana yeter. Benim bu çektiğim özlem, çektiğim acı yeter artık Yiğit. Her seferinde benden kaçıyorsun. Söylesene Yiğit, uyandığımdan beri bir kere dokunmadın bana ya. Benimle uyumuyorsun, benimle uyanmıyorsun.
Aa, olaya bak. Ay güler misin, ağlar mısın? Kadın resmen yalvarıyor ya kocasına diye. Ay ne diyorsun Elmas? Ayıp. Abuk subuk konuşma. Numaracı. Sanki hoşuna gitmiyormuş gibi.
Sen bana niye dokunmuyorsun ya? Heh? Söylesene. Söyle, cevap ver bana. Sen bana niye dokunmuyorsun? Ben uyandığım günden beri sana kavuşacağım anı bekliyorum. Sen ne yapıyorsun? Sen her gece benden kaçıyorsun. Sağlığımı falan bana bahane etme Yiğit. Aptal mıyım ben? Sen beni istemiyorsun ya.
Olacağı buydu işte. Sonunda kızım bak.
Ayıp be Nazan, ayıp. Geç şöyle.
Sen beni beğenmiyor musun ya? Heh? Çirkin mi buluyorsun beni? Çirkinleştim mi ben? Ya sen beni hatırlamıyor musun? Unuttun mu sen beni? Ben uyurken unuttun mu sen beni Yiğit? Neden konuşmuyorsun Yiğit? Sen neden susuyorsun? Neden ya, neden? Bir şey söyle. Ne olur bana bir şey söyle artık. Sen bana niye dokunmuyorsun ya?
Allah'ım. Of. Allah'ım. Üçümüze yardım et. Sen üçümüze yardım et ne olursun.
Rahmetli annem eskiden çok gülersen çok ağlarsın derdi.
Bu gece en çok İclal gülmüştü galiba.
O sözü hiç sevmem. Sanki gülmekten korkalım diye söylemişler.
Aferin sana. Oltaya gelmiyorsun.
Olta mı atmıştınız?
Dedikoduya ne kadar yakınsın bir kontrol etmek istemiştim. Testi geçtin şimdilik.
Bence bu gece yaptığınız en kötü espriydi.
Dur tahmin edeyim. Bundan daha az kötüsü Türk kızı ve dırdır katsayısı muhabbeti.
Size bir sır vereyim Fırat Bey. Türk kızları da siz Avrupalı kadın meraklılarına pek bayılmıyor. İyi geceler.
Nur, sen ne zamandır buradasın?
Birkaç aydır.
İclal uyandığından beri yani.
Evet, hemen hemen.
Çok kavga ediyorlar mı?
Kendi testinizi kendiniz geçemediniz. Dedikoduya yakın olan sizmişsiniz. Tekrar iyi geceler.
Sen beni neden istemiyorsun?
Bak, kendine zarar veriyorsun İclal.
Sen bana zarar veriyorsun. Beni istemediğin, benden kaçtığın, bana dokunmadığın her an, her gece bana zarar veriyorsun.
Ben ne yapıyorsam sana zarar gelmesin diye yapıyorum. Sağlığın için yapıyorum. Hadi yat uyu. Zamanı gelince konuşacağız.